Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle The Lab'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün özel serimiz yani The Lab'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bundan önce parkur videosu geldi. Ben söyleyeyim. Oo, çok harika. Muhteşem. The End'de olan şey. O neyse işte. İşte bugün The Lab oynuyoruz. Arkadaşlar çok kötü kasmalar olabilir. Sesini açalım. Arkadaşlar bu benim aga. Ne haber? İyi misin?
If I could have your undivided attention, please.
İyi, ben de iyiyim.
Let's find out what the almighty machine has in store for us today.
Çocuklar nasıl? Karı çocuk ne yapıyor? Evet, oyun başladı. Hadi.
Hi!
Wow, fight. İyi, o da iyi.
Gold Rush!
Gold Rush. Gold Rush en sevdiğim oyun. Hadi.
Catastrophic
Woo!
A rather fine selection, wouldn't you say?
Çok güzel oyunlar. Zaten bu benim oyun. Bu zaten en sevdiğim oyun.
Let's get to it! Start the teleport!
Wow! Kop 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 çok çok harika şarkı arkadaşlar. İlk oyunumuz fight oynuyoruz arkadaşlar. Oo, herkes yukarıdan düştü. Bunlar şimdiden vurmaya başlıyor. Elle öldüreceğim. Abi ek miydi o? Abi ben çok kötü oynarım. Arkadaşlar fight'ta kötüyüm. Arkadaşlar kasma oluyor nedense.
We're making history here!
Arkadaşlar şunlara sağ tıklarsanız adam beni uçurdu la. Arkadaşlar kasmalar olabilir. The Lab. Yani oyuna girerken hayvan gibi kasıyor. Ondan zor kurtulabiliyorum. Yani arkadaşlar çok işte kasan bir şey yani. Niye kaçıyorsun dostum? Clean up.
Fantastic! It's nearly complete!
Oo, havada vurdum. Oha, o ne biçimdi? Adam tam öldü. Havada vurdum. Abi. Arkadaşlar şu adamı. Arkadaşlar fly açanlar var galiba.
Arkadaş bunlar team galiba. Abi arkalı önlü. Ah. Allah. Arkadaşlar çok kötü oynadım. Evet. Sonuncu da olmuşum, belli ediyor. Fight'ta kötüyüm arkadaşlar, kötü oyun çıktı ya aslında. Ama ben bunda çok iyi oynadım. Arkadaşlar sıralamaya giremeyeceğiz. Hmm. Hmm. Neyse. Yani Skywars Hunger Games falan ondaki gibi böyle her kazandığımız videoyu atacak değiliz arkadaşlar. Değil mi yani? Skyblock Skyblock nereden çıktı he? Böyle Herobrine Chamber, The Lab gibi mini games'ler geliyor işte arkadaşlar. Çok sevilen mini games'ler. Hele hele şu The Lab yani oyunda oynamak bile zor yani. Arkadaşlar bu arada da sıralamaya girebilmişiz. Ben bu oyunlarda ıı, çok iyiyimdir. Ama fight çıktığı için özür dilerim arkadaşlar. Kötü oynadım. Hmm. Hadi sıralamaya. Sıralada sıralamada kalmak için her şeyi yaparım. Hadi. Hadi. Arkadaşlar şu an bitmiyor. İkinciyiz. O da bir şey. Arkadaşlar. Kötü oynadım evet. İkincilik ha, o da bir şey. Evet, bu oyunun anlamını bile bilmiyorum yani. Buyur. Hmm. Yani T N T'lerin içine mi girmek gerek? Ben onu anlayamadım. Puan geliyor. T N T'lerden kaçmak da olabilir. Atla. Aa, üstten atarlar var. Adat. At artık. Oh yeah.
Sıralamayı nasıl giremiyoruz anlamıyorum. Çok mu harika oynuyorlar buradakiler acaba? Ha. Galiba giremeyeceğiz sıralamaya ya da ben anlamını anlayamamışım oyunun. Çok kötü oynadık arkadaşlar. Allahu Ekber, bombardıman havadan uçak geldi, bombardıman yağdırıyor. Dördüncü olmuşuz bir sırayla ya. Demek ki oyunun anlamını anladık.
Come back anytime you like.
Evet arkadaşlar, sıralamaya giremedik. Abi sıralamaya bir adamla girememişiz. Uuu, kop. Doktor Zük adamsın, hadi çocuklarına iyi bak. İyi günler. Birbirimizden sonunda bulmuş arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Birbirimizden sonra gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. İyi günler, oyunlar. Spamlar çıkmayı unutmayın.